Değerli izleyiciler, Ege bölgesinin pamuk başkenti Söke Ovası'ndayız. Ancak bu defa buğday tarlasındayız. Söke bu yılda bir ilke imza attı değerli izleyiciler. 19 Mayıs tarihinde ekranlarınıza geliyor. Bölgenin ilk buğdayını hasat ediyor. Bereketli olsun. Sizin nezdinizde tüm çiftçilere bereketli olsun diyoruz. Neler söyleyeceksiniz başkan? Söke ilkleri imza atmaya devam ediyor.
Tabii bugün 19 Mayıs Cumhuriyetimizin kuruluş günlerinden denk gelen günlerden birisi. Bu buğday hasatıyla birlikte hem 19 Mayıs bayramımız hem de buğday hasat bayramımız diyelim, hepimize, tüm halkımıza hayırlı olsun. Gerçekten buğdayda bu yıl iyi bir verim bekleniyor. Hakikaten geçmiş yıllarda olduğu gibi bu yıl buğdayda hastalık olmadı ve çiftçimiz iyi baktı buna. Hakikaten iyi oldu. Hayırlı olsun, bereketli olsun, bol ürünler diliyorum tüm halkımıza.
Tabii ki sevindirici bunlar çünkü pamuk üreticisi bugünlerde yağmurdan dolayı sıkıntılı. Biz Bozdoğan'dan sonra değerli izleyiciler Söke'de de buğdaydan bu sevindirici haberi aldık. Orada da Bozdoğan'da da patateste çok güzel verim var dendi. Hemen sormak istiyorum başkan, çok güzel verim bu yıl dedi. Geçen yıl ortalama ne kadar verim alınıyordu dekarda? Bu yıl hasat ediyorsunuz, ne kadar bir ürün alıyorsunuz?
Geçen sene biz ektiğimiz buğday tarlasından 500 kilo verim aldık. Bu sene verim daha iyi, 700 kilo ve üstüne çıkacak görünüyor.
Çıkar diyorsunuz.
Evet, üstüne çıkacak.
Az önce danelere baktığımızda hakikaten iri, güzel.
İyiydi, güzeldi, güzeldi.
Yağmur bir yerde buğdaya yaradı diyebilir miyiz?
Tabii kış sezonu yağan yağmurlar bozan çok buğday oldu. Söke Ovası'nda tabiri bir yok, onlar iyi oldu.
Yok yok, son Nisan Mayıs yağmurları.
Bahar yağmurları iyi oldu.
Hı.
Ve arkadaşımız da gerçekten iyi bakmış buğdayın. Hakikaten güzel, numunelik bir buğday tarlası burası. Güzel olmuş. Kendisine bereketli olsun diyorum.